Mekanizmalarda grafik yöntemini kullanarak hız ve ivme analizi yaparken problemleri kolaylaştırmak üzere kullanmış olduğumuz bir teorem var. Bu teoreme de biz Mehmke teoremi diyoruz. Bu videomuzda Mehmke teoreminin ne olduğunu bahsedeceğiz ve mekanizmalarda hız ve ivme analizlerinde nasıl kullandığımızdan bahsediyor olacağız. Burada da gördüğünüz gibi bir dört çubuk mekanizmamız var. Dört çubuk mekanizmamızdaki konum değişkenlerini burada görüyorsunuz. Dolayısıyla theta 1,2, theta 1,3 ve theta 1,4 konum değişkenleri, bu konum değişkenlerinden herhangi bir tanesi verildiğinde diğerlerini bulabileceğimizi biliyoruz. Aynı şekilde uzuvların hızlarını bulmak istersek de 2 numaralı uzvun açısal hızı omega 1,2, 3 numaralı uzvun açısal hızı omega 1,3 ve 4 numaralı uzvun da açısal hızını omega 1,4 diyebiliriz. 3 tane hız değişkeni söz konusu. Bu 3 tane hız değişkeninden bir tanesi verilirse yine diğer hız değişkenlerini, aynı şekilde ivme değişkenleri var. Alfa 1,2, alfa 1,3, 3 numaralı uzvun ve alfa 1,4, 4 numaralı uzvun açısal ivmeleri. Bunlardan herhangi bir tanesi verildiğinde de yine açısal ivmeleri belirleyebiliyoruz demiştik. Çünkü bu mekanizmanın serbestlik derecesi 1 idi. Şimdi biz B noktasının, C noktasının hız ve ivmelerini kolayca bulabileceğimizi biliyoruz. Artık mekanizmalarda hız ve ivme analizinin nasıl yapıldığını öğrenmiştik. Ama bizden E noktasının ivmesi istenilirse ne yapabiliriz? Bununla ilgili olarak açıklamalarda bulunacağım. Verilen mekanizmamızda konum analizi için elbette grafik yöntemini kullanıyorsak, daha önce öğrenmiş olduğumuz konum analizi yöntemlerinden bir tanesini kullanarak bulabilirsiniz. Madem grafik yöntemini kullanacaksak ölçekli verilen mekanizmayı çizeceğiz ve iletkimizi koyarak theta 1,3 ve theta 1,4'ü belirliyor olacağız. Ve hız analizi yapacağız. Yani hız analizi yaparken de biz omega 1,2'nin verildiğini kabul ediyoruz ve omega 1,3 ve aynı şekilde de omega 1,4'ün ne olduklarını arayacağız. Bunların ne olduğunu bulmaya çalışacağız. Elbette bizden istenilen aslında E noktasının ivmesi. E noktasının ivmesini nasıl bulabiliriz? Mafsallardaki olan hızları belirleyebildiğimizi öğrenmiştik. Yine bağıl hız denklemimizi şu şekilde yazmamız elbette mümkün. Aslında eğer bu vektör devre kapalılık, hız vektör devre kapalılık denklemine bakacak olursanız pozisyon vektör devre kapalılık denklemi olarak bunu nasıl ifade edebiliriz? Aslında denklemimizin şu tarafına bakacak olursanız bu tarafımızda bir AD vektörü var ki buna RAD vektörü diyelim. Burası RC vektörü olsun ve şurası RB vektörü olsun. Bu vektörümüze de biz biliyorsunuz burası bağıl olduğu için R, C'nin B'ye göre olan vektörü demiştik. Dolayısıyla konum vektörünü yazmanız gerekirse RAD vektörü artı RC vektörü, bu tarafta ise denklemin beri tarafında ise RB vektörü artı RC'nin B'ye göre olan vektörü var. Bu vektör denkleminin eğer türevini alacak olursanız elbette hız denklemini elde edeceksiniz. Bunu da türevini alacak olursanız ivmeyi elde edeceğimizi biliyoruz. Ve biz hız denklemini çözmeye çalışalım. Elbette grafik yöntemini kullanacağız. C'nin hızı eşittir B'nin hızı artı C'nin B'ye göre olan bağıl hızı şeklinde elde ettik denklemimizi. Bu denklemimizi çözeceğiz. Omega 1, 2 verilmiş ise o zaman biz B'nin hızının hem büyüklüğünü hem de yönünü biliyoruz demektir. B noktasının hızı AB'ye dik ve şu yöne doğru olacak demektir. Bu VB'nin hızı. Büyüklüğü ise AB mesafesi yani A2 çarpı omega 1, 2 şeklinde olacak. Dolayısıyla bu vektörün biz hem büyüklüğünü biliyoruz hem de yönünü biliyoruz. C'nin B'ye göre olan hızı. Daha önce de birkaç kez söyledim. Birkaç kez daha söylemekte de bir mahsurun olmadığını düşünüyorum. B noktasında duruyoruz ve C noktasının hızını gözlemliyoruz. B noktasında durup C noktasının hızını gözlemleyecek olursak ki 3 numaralı uzvun üzerindeyiz demektir. 3 numaralı uzvu B noktasının etrafında dönüyormuşçasına göreceğiz. O zaman C'nin B'ye göre olan hızı da BC'ye dik olmalı. Ama bunun yönünü bilmiyoruz. Yani BC'ye dik derken şu yöne doğru olabileceği gibi bu yöne doğru da olabilir. Burada yönünü bilmiyoruz ama doğrultusunu biliyoruz. Yani şu doğrunun üzerinde olacak demektir. O halde C'nin B'ye göre olan hızının büyüklüğünü nasıl belirleyeceğiz? 3 numaralı uzvun BC arasındaki mesafeye biz A3 demişiz. Dolayısıyla A3 çarpı omega 1, 3 olacak bunun büyüklüğü. Halihazırda omega 1, 3'ü bilmiyoruz. O yüzden de zaten yönünü bilmiyoruz demektir. Ve C'nin hızı. C'nin hızı ise 4 numaralı uzuv burada da gördüğünüz gibi D noktası etrafında bir dönü gerçekleştiriyor ve C noktasının hızı DC doğrusuna dik olmalı. Bunun doğrultusunu biliyoruz. Diğer bir deyişle DC'ye dik şu yönde olabileceği gibi bu yönde de olabilecek demektir. Doğrultusunu biliyoruz. Şurada da gördüğünüz gibi doğrultusunu biliyoruz. Aynı şekilde VC'nin büyüklüğünü nasıl hesaplayacağız? VC'nin büyüklüğünü DC boyu yani A4 çarpı omega 1, 4 şeklinde olacak idi. Bu elimizdeki bilgilere göre denklemimizde gördüğünüz gibi iki tane bilinmeyen var ve biz bu denklemi iki bilinmeyen için çözebiliriz demiştik. Dolayısıyla bir başlangıç noktası seçiyoruz. Hızımız için başlangıç noktamız burası.
Burası aynı zamanda A noktasının hızını gösteriyor ve D noktasının hızını gösteriyor. Çünkü D noktası da hızı 0 olacak demektir. VB hızını belirli bir ölçek seçtik. Ölçeğimiz belli. Artık buradaki büyüklüğümüze göre ölçeğimizi seçtik ve bu ölçeğimize göre de VB hızını başlangıç noktasından itibaren diyelim ki şu şekilde çizdik. Bunun üzerine C'nin B'ye göre olan hızını çizeceğiz. C'nin B'ye göre olan hızı elbette BC'ye dik olacaktı. BC'ye dik ve bu okun ucundan geçen bir doğru çizecek olursak bu doğrunun üzerinde VCB hızı var. Bunu biliyoruz. Ve denklemimizin diğer tarafında VC hızımız var. VC hızımız elbette merkezden geçecek, orijinden geçecek şekilde ve CD'ye dik bir doğru çiziyoruz. Bu doğrunun üzerinde de VC hızımız var demektir. O halde gördüğünüz gibi vektör devre kapalılık denklemini çizmiş olduk. Bu durumda biz VCB'nin yönünün aşağı doğru olması gerektiğini, çünkü burada da gördüğünüz gibi VB artı VCB eşit olmalı VC denildiğine göre de C'nin hızının yönü de bu tarafa doğru olması gerektiğini buluyoruz. Böylelikle bu denklemimizi grafiksel olarak göstermiş olduk. Hız çokgenimizi çizdik. Ve bu hız çokgenimizi belirlediğimize göre artık buradan biz omega 1,3'ü biliyoruz. Omega 1,3 eşittir VCB'nin hızı bölü A3 mesafesi diyecek olursak ki VCB'nin hızına cetvelimizi koyup şu büyüklüğü ölçüyoruz ve bu büyüklüğü ölçeğimiz ile çarpıyoruz. Dolayısıyla VCB'nin büyüklüğünü biliyoruz artık. Bunu da A3'e böldüğümüzde omega 1,3'ü buluyoruz. Omega 1,3'ün büyüklüğünü biliyoruz. Yönü ne tarafa doğru olacak? Omega 1,3'ün yönünü ise hızın yönünden belirleyeceğiz. Dolayısıyla VC'nin B'ye göre olan hızının yönünü şu tarafa doğru bulmuşuz. Dolayısıyla omega 1,3 şu yöne doğru olmalı demektir. Yani saatin dönüş yönünde olacak demektir. Dolayısıyla yön olarak ise saatin dönüş yönünde olacak. Artık biz omega 1,3'ü biliyoruz. Diğer bir deyişle B noktasının hızını biliyoruz. C noktasının hızını biliyoruz. E noktasının hızını bulabiliriz. Yani şu noktanın hızını bulabiliriz. Bu noktanın hızını bulmak için şöyle bir denklem yazalım. Madem omega 1,3'ü biliyoruz artık. E'nin hızı, şu noktanın hızı eşit olmalı. AB vektörü yani B'nin hızı artı E'nin B'ye göre olan hızı. Dolayısıyla buradaki yazmış olduğumuz vektör aslında şuraya şöyle bir vektör koyduk. Bu koymuş olduğumuz vektöre RE vektörü dedik. Yani şöyle yapalım. Konum denklemi olarak vektör devre kapalılık denklemi yazmış oluyoruz. RB vektörü artı RE'nin B'ye göre olan vektörü şeklinde yazmış oluyoruz. Bunun zamana göre türevini alacak olursanız da hız denklemini elde edeceğiz demektir. VE'nin hızını bulmaya çalışıyoruz. VB'nin hızını biliyoruz. Dolayısıyla bunun hem büyüklüğünü hem yönünü biliyoruz. Çünkü omega 1,2 verilmiş idi. Dolayısıyla bu yöne doğru bir hızı olduğunu biliyoruz. Aynı şekilde biz E'nin B'ye göre olan hızının büyüklüğünü ve yönünü de biliyoruz. Nereden biliyoruz diyecek olursak, BE arasındaki mesafeye B3 demiş olalım. Bu mesafeyi biliyoruz. Aynı zamanda omega 1,3'ü az önce hesaplamıştık. Dolayısıyla omega 1,3 de şu yönde hareket ediyor idi. O halde E'nin B'ye göre olan hızını eğer siz B'de durup E'nin hızını gözlemleyecek olursanız E noktası B'ye göre sanki B noktası etrafında dönüyormuşçasına görülecek. O zaman E'nin hızı, B'ye göre olan E'nin hızı BE doğrusuna dik olacak ve onun yönü de burada da olduğu gibi şöyle olacak. Yani şu seçmiş olduğumuz yönde olacak demektir. Bunun omega 1,3'ü biliyoruz, B3'ü biliyoruz. Dolayısıyla büyüklüğünü ve yönünü de biliyoruz demektir. Bu denklemimizde biz B'nin hem hızını hem B'nin hem büyüklüğünü hem yönünü biliyoruz. E'nin B'ye göre olan hızın hem büyüklüğünü hem yönünü biliyoruz. Ama VE hızının ne büyüklüğünü biliyoruz ne de yönünü biliyoruz. VE'nin hem büyüklüğünü hem hızını bulabilir miyiz? Elbette bulabiliriz. Yine hız denklemimize gidecek olursak VB zaten burada çizili olduğunu görüyoruz. Bunun üzerine E'nin B'ye göre olan hızını ekleyeceğiz. E'nin B'ye göre olan hızının hem büyüklüğünü hem yönünü bildiğimize göre BE'ye dik ve ölçeğimiz kadar, yani EB'nin büyüklüğü kadar bir doğru çizdiğimizde ise biz E'nin B'ye göre olan hızını çizmiş olacağız. Dolayısıyla E'nin B'ye göre olan hızının büyüklüğü şu kadarmış ve yönünü de elbette daha önce de söylediğimiz gibi BE'ye dik bir şekilde çizmiş olduk. Onun da yönü bu tarafa doğru imiş. Bu iki vektörün toplamı bize VE'yi verecek demiştik. O halde şu vektörde E'nin hızını veriyor olacak bize. Elbette başlangıç noktasından itibaren gelecek. Yani diğer bir de işte yukarıdaki şu denklemimiz, bakın VE'nin hızı eşittir VB'nin hızı artı E'nin B'ye göre olan hızı oluyor. Bu noktamız ise E'nin hızını gösteriyor olacak ve bu noktada E noktası olacak. Yine bu E noktasına farklı bir yolla da erişebilirdik. Aslında şöyle bir vektör devre denklemi de yazabilirdik. Bu sefer yine RE vektörü diyelim ama D'den yazdığımız RE vektörü, yani şöyle bir vektör de yazmamız mümkün olabilirdi. Bu sefer yazdığımız RDE vektörü eşittir RC vektörü artı RE'nin C'ye göre olan vektörü. Diğer bir de işte buradaki yazmış olduğumuz aslında konum vektör devre kapalılık denklemi. Bu vektör devre kapalılık denkleminin zamana göre türevini alacak olursanız da bu denklemi elde ediyor olacaksınız. Gördüğünüz gibi aynı yere iki farklı vektör devre kapalılık denkleminden erişebiliyor idik. Bu durumda biz C'nin hızını biliyoruz. C'nin hızının hem büyüklüğünü hem yönünü biliyoruz. Nasıl? Burada da gördüğünüz gibi C'nin hızı şu yöne doğru imiş. Dolayısıyla C'nin hızının yönünü ve büyüklüğünü zaten biliyoruz. E'nin C'ye göre olan hızının büyüklüğünü, hem büyüklüğünü hem yönünü biliyoruz. Nasıl? Hem büyüklüğünü hem yönünü şöyle biliyoruz. Omega 1 3'ü biliyoruz. Omega 1 3'ü biliyorsak ve şu ikisi arasındaki bu mesafeyi biliyorsak ki buraya C3 demiş olalım. Omega 1 3'ü zaten daha önceki hız analizinden yapmıştık, biliyorduk. Yerine yerleştirdiğimizde bunun hem büyüklüğünü hem de yönünü biliyoruz demektir. Bu da C'de durup E'yi gözlemliyorsunuz. Dolayısıyla dik olacak EC'ye, yani ve E'nin C'ye göre olan hızı şu yöne doğru olması gerekiyor imiş. Bunun yönünü de biliyoruz. Burada bilmediğimiz şu yukarıdaki işlemleri yapmadığımızı varsayacak olursanız o zaman bunun hem büyüklüğünü hem yönünü bilmiyoruz. O halde VC'nin üzerine E'nin C'ye göre olan vektörünü yerleştirecek olursanız gördüğünüz gibi bakın aynı noktaya erişmiş oluyoruz. Aynı noktaya erişmiş oluyoruz ve VE'nin de bu olması gerektiğini buluyoruz. İki ayrı yönden gittiğimizde de E noktasının yerini belirlemiş olduk. Bu hız analizinde E'nin iki farklı yoldan giderek belirlediğimiz E noktasının hızını biliyoruz. Çünkü şuradan bunu ölçüp bulabiliriz. Pekala, bu işlemleri yapmaksızın, şuradaki yapmış olduğumuz her iki yönü de izlemeksizin E'nin hızını bulabiliyor muyuz? Evet, bulabiliyoruz. Bu görüntüyü incelediğinizde burada, şurada bakın bir üçgen olduğunu görüyorsunuz. Bu görmüş olduğunuz üçgen şuraya çizilmiş vaziyette BCE üçgeni. Bu BCE üçgeni ile şuradaki BCE üçgeninin benzer üçgen olduğunu görüyorsunuz. Dolayısıyla bizim hız grafiğimizde elde etmiş olduğumuz BCE üçgeni ile mekanizmamızdaki, diğer bir deyişle konum analizi yaptığımızdaki BCE üçgeninin benzer üçgen olduğunu görüyoruz. Bu yazıları silelim. Şu üçgenimizle şu üçgenimizin aynı üçgen olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu üçgeni elbette ölçekli olarak göreceğiz. Burada hız çokgeninde büyük veya küçük olabilir. Bunu eğer şöyle büyütecek olursak aynı bu üçgen gibi ve döndürecek olursak gördüğünüz gibi bu üçgeni, şuradaki üçgeni aldık, şuraya taşıdık, büyüttük ve bu üçgeni eğer buraya getirecek olursanız gördüğünüz gibi hız grafiğinde görmüş olduğumuz üçgen konum analizindeki görmüş olduğumuz üçgenle aynı olduğunu görüyoruz. Elbette ölçekli olarak. Aynı şekilde eğer ivme analizini yapacak olursanız ivme analizinde de BCE üçgeni göreceksiniz ölçekli olarak. O halde biz şunu söyleyebiliriz. Hız analizi yaptığımızda eğer ya da ivme analizi yaptığımızda hız ve ivme çokgeninde oluşan BCE üçgeni mekanizma uzvunda bulunan BCE noktalarının oluşturduğu üçgen ile benzerdir deniliyor. Ki öyle olduğunu burada gördük ve ispat ettik. Ve üçgenlerin yönü de aynıdır diyoruz. Yani az önce gördüğünüz gibi üçgenlerin <laughs> yönlerinin de aynı olduğunu görüyoruz. Yani BC uzvunu orantılı olarak burada görebiliyorsunuz. CE uzvunu orantılı olarak burada görüyorsunuz. Ve EEB uzvunu da orantılı olarak yine hız grafiğinin üzerinde görüyorsunuz. Bu ise biz Mehmke teoremi diyoruz. Yani diğer bir deyişle hız ve ivme görüntüsü ilkesi. O halde biz E noktasının hızını ya da ivmesini bulmak istiyorsak hız grafiğinde örneğin ilk yazmış olduğumuz denklem VC eşittir VB artı VCB denkleminin grafiğini çizdiğimizde E noktasının yerini kolayca bulabileceğiz demektir. Nedir? Örneğin burada biz B, C noktalarını biliyoruz. Yani şu noktaları biliyormuşuz. E noktasına erişmek için B tarafından şu açıyı, ki bu açıyı cetvelimizde ölçebiliriz. Bu açıyı bu grafiğin üzerinde B tarafından ve şu açıda bakın aynı yönde, dolayısıyla bu açı saat dönüşünün tersinde, burada da saat dönüşünün tersinde alacak olursanız şu doğruyu bulabilirsiniz. Bu doğru ise orantılı olarak BE'yi gösteriyor olacak demektir. BC doğrusu hız grafiğinde, BC doğrusu hız grafiğinde ki burayı ölçebiliriz. Diyelim ki bir x mesafesi kadar. Aynı şekilde BC konum grafiğinde diyelim ki y kadar ise o zaman buradan bir orantıyı bulabilirsiniz. Konum grafiğinde BE uzunluğu, ki bunu ölçmemiz mümkün. Diyelim ki z kadar ise hız grafiğinde BE hız grafiğinde ne kadar olur? Ki oranı bildiğimize göre buradan doğrudan doğruya biz hız grafiğindeki şu doğrunun boyunu bulabiliriz. Yönelimini de biliyoruz zaten. Şurada onu bulmuştuk. Dolayısıyla E noktasını ayrıca bir hız analizi gerçekleştirmesin belirlememiz mümkün oluyor. Buna da biz Mehmke teoremi, hız ve ivme görüntüsü ilkesi diyoruz.